Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Brawl Stars oynuyoruz bugün. Bakın tuzak kuracağım. Ölüm tehlikesi. Buradan geçen ölecek arkadaşlar. Aa, orada birisi var. Bali. Çık sen. Ya! Arkadaşlar. Ah, Colt sen yandın şimdi. Hangi Colt varsa arkadaşlar o koltuk gidecek. Al işte ben de Colt aldım. Şimdi görüldü onlar. Arkadaşlar abone atmaya devam edin. Videoların devamı gelecek serilerin. Hop serinin devamını da çekelim. Hop, aa, yüz elli altı. Vay. Önce bir şunları alalım biz bence. Arkadaşlar koltuğun iki vuruşta indiriyor kutuları. Ne yapıyor? <gasps> O canlığına bak. Ölme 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 kardeşim ölme. Ya öldü ya. Üçlü hesaplaşma yapmak zorundayım arkadaşlar, olmuyor. Hesaplaşma üç. Hemen. Büyükten kuvvet var, tamam. Öldüm birisi bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi görürsünüz siz yenilmiş olabilirim ama artık gerçek gücümüzü gösterelim onlara. Arkadaşlar bence zamanı geldi. Ya Frank ne yapıyorsun? Boş yere çekiç çakılır mı? Tamam.
Aa Frank. Ya Frank beni öldürdü ya. Ya diğer Frank de boş boş dolaşıyor arkadaş. Diğer Frank dolaşıyor da dolaşıyor arkadaşlar. Bir şey yaptığı yok. Aa nasıl bir şey oldu öyle ya? Çocuk onu öldürdü. Ben bunu öldürdüm. Kazandık. Tamam. Evet. Yine Frank bizim takımda. Bizim takım çok güçsüz. Ah be arkadaşlar, Frank çok güçlü. Ama boş vurunca da komik oluyor. Ya şuna bak mesela, boş yere vuruyor. Frank öldü. Evet. Tamam. Bir dakika, şu adamın ismine bakmam lazım. Hangisiydi o? Hangisiydi o? Hayır, Kenshi değildi.
Bulacağım arkadaşlar. Bulacağım, bulacağım, bulacağım onu. Mortis. Buldum. Bu arkadaşlar. Burada bitiyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ve bye bye.